Herkese merhaba arkadaşlar, ben Cihan Mert, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sıfır yanktan size nasıl para kasıldığını göstermek isteyeceğim. İlk başta gördüğünüz gibi hesabımda sıfır yank var ve yeni başladım. İlk önce şöyle göz, gerdi, göz gezdirdiğim zaman yerde bir takım eşyalar var. Onları topluyoruz abi, hiç hız kesmeden. Topla abi. Bunu da al. Şu an gördüğünüz üzere abi hiç yerde item yok. Bu yüzden size hiç tasvip etmediğim bir yöntemi göstereceğim. Arkadaşlara mesaj atacağım. Diyeceğim ki kardeşim böyle böyle benim paraya ihtiyacım var. Biraz para verir misin? Hemen yazalım. Bu kardeşim bize iki tane örümcek yumurtası verdi. Çok teşekkür ediyorum. Kardeşim bize verecek herhalde. Çok teşekkür ederim arkadaşlar. İlk elli K'mızı aldık. Usta elli K var mıdır acaba? Usta elli K var mıdır acaba? Abi nasıl anladın lan? Para isteyeceğimi nasıl anladın? Kardeşim benim. Buyur. yüz K var mı? Senden yüz K isteyeceğim. Sen beni hemen anladın. Çıktı lan. Abi şurada arkadaş beleşe bize tecrübe yüzüğü verdi. Çok teşekkür ederim kardeşim. Cansın. Biz bunu beş yüz R K'dan okuduruz. iki M. Temiz abi. Şimdi şuradan yavaştan başlayalım abi. Teçhizat satılır diyelim. Buradan da bir tane B K'mızı alalım. Kılıç darbesi dursun. Arkadaşlar şu arkadaşa dedim ki tecrübe yüzüğü satıyordu. Örümcek yumurtasıyla takas dedim. Gel vereyim bir tane yazdı. Hayırlı olsun kardeşim. Güzel oldu. Abi adam örümcek yumurtasını geri verdi. Herhalde bize acıdı, beleşten verdi. Ne oldu kanka yazdım. İstemedim ki yumurtayı. Eyvallah kardeşim.
Neyse bu arkadaş satsın. O sattıktan sonra biz geliriz, biz de satarız. Yerden beşli genç pet kitabı aldım. Şöyle. Tekli tekli satarız. Eksik olanlar alırlar. Abi asıl olay yerimize geldik. İnsanların burada Razador sandığı açtığı, Melek sandığı açtığı yere. İnsanlar asıl yere burada item atıyorlar. Buraya gelmenizi tavsiye ederim. Şu anlık bir şey yok ama illaki vardır.
Şurada mesela genç pet kitabıyla yüz kremimiz var. Şunları alalım. Aldık. Şurada güzel unutkanlık B K'ları var.
Topla abi, topla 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 seri.
Oo. Topla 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 topla. Şurada mavi boya gördüm abi, onu da al. Ruh taşı.
Nice. Şurada bir tane kurtuluş yelpazem var. yüz elli K'dan satılıyor. Ne kadar? yüz doksan K paramız var. beş dakika olmadı. beş dakika. yüz doksan K ve iki envanter unutkanlık kitabı. iki envantere yakın unutkanlık kitabımız var. Abi ilk pazarımızı şöyle kurdum. yedi yüz elli şer K'dan unutkanlık kitaplarımı. Mavi boyayı biraz abarttım. on beş M'e kurdum. dört yüz elli K ruh taşı yedi yüz elli, yedi yüz elli ve dört yüz elli K'dan da örümcek yumurtasını kurdum. Benim şurada tek dezavantajım var. Bu pazar bölgesinde çok kastığı için yani bunu da biraz önlemeye çalıştım isimleri falan kapatarak ama bu pazarımız burada dursun. Bakalım iki üç saatte satılır diye umuyorum. Bakalım.
A few moments later.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi tam tamına on sekiz M yüz on K para var. Bunu sekiz saatte kastım fakat beni oyundan atıp atıp durduğu için ben pazar kurup pazarlar bozuldu, pazarları tekrar kurdum, bozuldu, tekrar kurdum. Yani üç dört kere pazar kurmak zorunda kaldım bir saat içinde. Sadece bir saat içinde yaptım bu olayları ve tekrardan pazar kurmadım ama on sekiz M yüz on K gibi bir para olmuş. beş tane de tecrübe yüzüğümüz var. Ben gidip şimdi tecrübe yüzüklerimizi satmak istiyorum. Arkadaşlar altı yüz K'dan beş tane arkadaşımıza tecrübe yüzüğünü satıyoruz. Ne kadar ediyor? altı, on iki, on sekiz, yirmi dört, otuz. üç M. üç M. altı, on iki, on sekiz, yirmi dört, otuz. Kanka bunu hesaplayamıyor musun? Eyvallah. Tam yirmi bir M paramız oldu. Şimdi Nesne Market'ten bir tane ticaret çamı çekeceğim. Ve yirmi bir M paramızı orada çatır çutur ezmek istiyorum.
otuz dokuz hep. Aldım. Şimdi gidelim pazar yerine doğru. Ticarete atılırken en önemli şeyi unutmamak lazım. Arkadaşlar bunun sürekliliği olması lazım. Bilinmeyen ilaç sürekli aranan, sürekli satın alınan bir malzeme olduğu için on tane üç M'den bilinmeyen ilaç alıyorum. iki M'den artı dokuz kılıcı, iki M'den artı dokuz geniş mızrağı aldım abi. Ve beş M'den şöyle Dragon pazarı göstereyim. beş efsunlu artı dokuz anka kuşu şişi almak istiyorum. Şöyle beş M'den bir tane de kötü şans zırhı alacağım. Arkadaşlar şöyle bir pazar kuracağım. Demircinin yanında kuracağım için orada acayip kasacak. Hemen kuracağım pazarı size göstermek istedim. Şöyle dört yüz elliden bilinmeyen ilaçlar bin yedi yüz elliden unutkanlık kitaplarımı yedi yüz elli K'dan, bunları da dokuz M, dokuz M, dokuz, on beş M, on beş M'den kuracağım arkadaşlar. Arkadaşlar aradan tam bir gün geçti ve envanteri açıp baktığımda otuz M beş yüz yetmiş üç K gibi güzel bir para olmuş. Baktığımızda ne satılmış abi? Burada güzelce unutkanlık kitaplarımız satılmış. Bilinmeyen ilaçlarımızın hepsi satılmış ve bir geniş mızrağımız da satılmış. Bunlar duruyor. Kötü şans zırhımız, kılıcımız ve anka kuşu yelpaze şeyimiz, şişimiz duruyor. Geri kalan her şey satılmış. Artık bu unutkanlık kitaplarımızın satılacağını düşünmüyorum. Çünkü güçlendirme unutkanlık kitapları kaldı sadece. Bakalım şimdi tekrardan bir ticaret camımıza girip oradan item aramaya bakacağım. Abi şöyle savaşçıdan koruyan taş buldum. Bir dakika. Savaşçıdan koruyan taş buldum. Şunu bir almak istiyorum abi. Biraz kastı, kusura bakmayın. Şöyle tüm savaşçıdan koruyan taşları alacağım abi dört yüz K'dan. Savunma taşı artı dört de dört yüz K. Onlardan da toplayayım. Şöyle hemen. Güzel abi. Soğutma taşı var. Savunma taşı var dört yüz K. Lycan taşını alacağım. dört yüz K'dan. Savunma taşı artı dört. Al abi. Kurnazlık, yaşam. Ninja taşımız var şöyle dört yüz elli K'dan al. Bakalım. Kurnazlık. Büyü bozma. Şurada bir tane de büyü bozma alalım.
Kavrama var artı dört, beş yüz K'dan al. Savunma beş yüz K. Bunların hepsini toplayacağım. Kavrama beş yüz K. Çünkü bunların ederleri dört yüz beş yüz K değil arkadaşlar. Yapmayın, emeklerinize yazık etmeyin yani. Ben bunların hepsini toplayacağım. Lycan taşı da kalsın. Kavrama, Lycan, kavrama beş yüz elli beş K. Al. Ne kadar kavrama, Lycan taşı varsa alacağım. Elimde patlayacağını düşünmüyorum çünkü. Bu her zaman lazım olan bir taş. Amatist'in ne işi var orada? Soğutma. Lycan taşı kalsın. Soğutma. Savaş taşı. altı yüz K'dan da al. Çünkü savaşçı taşının da ederi bu değil. Kavrama taşı, savunma taşı. Bunlar kalsın biraz. Arkadaşlar şöyle bir pazar kurdum. Savaşçı taşlarını bir buçuktan, savunma taşlarını bir yedi yüz elliden, iki buçuktan, kavrama taşını bir yedi yüz elliden, büyü bozma bir buçuktan, Lycan taşını koydum. on M'ye çektim, on M'e çektim, on beş M'e kuruyordum, on M'e çektim, bunu yedi buçuk M'e çektim, bunu da on M'e çektim. Yerden de şöyle beş tane siyah üniforma vardı. Onu alırken kayda girmeyi unuttum. bir yedi yüz elli M'den de onu koydum. Acelemiz yok arkadaşlar. Bunların satılacağına adım gibi eminim. Çünkü bunlar her zaman lazım olacak itemler. Her zaman lazım olacak itemler kesinlikle her zaman lazımdır yani, ne diyeyim. Onun için bunları seçtim. Artı basma itemleri de keza öyle. Şu anlık onları seçmedim. Elimdekileri çıkartmak istedim. Ondan sonra bilinmeyen ilaç olsun, örümcek bacaklar olsun vesaire vesaire onlardan toplayacağım. Arkadaşlar tam kırk yedi M beş yüz doksan bir K paramız olmuş bu süreçte. Şöyle ticaret camını göstermek istiyorum. Giremedim. Oyundan attı. Bazı sıkıntılar yaşadım. Bu bilgisayarla ilgili, internetle ilgili olsun ama yine de paramızı kasmışız. Geniş mızrağımızı satmışız. Burada kötü şans zırhımızı satmışız. Bazı unutkanlık kitapları satılmış ve bazı taşlar satılmış. Valla güzel. Şimdi tekrardan ben bir ticaret camına gireyim. Şöyle yirmi M'ye bir tane saç gördüm. Ay, yanımızdaki pazarmış, bakalım. Şuradan yirmi M'ye çekmek istiyorum abi. Şu neymiş? beş kritik beş bayılma. Dostlar bir M'e tekrar geniş mızrak çekeceğim. Bunu beş M'den satacağım bu sefer. Şurada bir tane de kurtuluş yelpazesi var. yirmi M'e kurmuş arkadaş. Niye bu kadar ucuz kurduğunu anlamadım ama ben bunu çekeceğim. Şu sonbahara bakayım, yirmi beş M.
Gitmez bu. Bunu çektik abi. Şimdi pazarımızı kuralım. Bir beş altı M'lik daha bir şeyler alalım bakalım. Belki bir şeyler buluruz. Arkadaşlar şöyle pazarımı kurdum. beş M'den kılıcı, yedi buçuk M'den genişi, kırk M'den şu, ee, saçı. Şöyle bunun kanlıkları koydum. Şunları kırk beş M'den koydum. Diğer böyle taşları da bir M yedi yüz elli K'dan kurdum. Valla şu anda altı M'de para var. Güzel gidiyoruz. Benim eksiklerimin olmasına rağmen bir iki gün falan girmemişliğim olmuştur yani. dört gün desek altı gün. Sadece bu toplasanız bir ya da bir buçuk günlük pazardır. Yani bunun daha fazla uzun tutsaydım eğer gerçekten güzel paralar elde edebilirdik. Tabi bunda şunun da bir etkisi var. Ben şunu söylemede geçemeyeceğim. Arkadaşlar şansım da yaver gitti diyebilirim. Çünkü bu unutkanlıklar olmasaydı belki ben şu an bu kadar iteme sahip olamazdım. Şans da, şans faktörü de elde tabi. Yani öyle. Devam. Arkadaşlar tam tamına elli dört M beş yüz seksen dört K paramız olmuş. Şöyle son kez ticaret aynasına baktığım zaman birkaç item çekip videomu sonlandırmak istiyorum. Arkadaşlar yılan kuyruğunun on tanesi tam sekiz yüz seksen sekiz K. Ben bunu almak istiyorum. Böyle aldım bunu abi. Bilinmeyen ilaçın on tanesi beş M üç yüz otuz üç K'dan. Bunu da alalım. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. kırk sekiz M para ve gördüğünüz iki envanter eşya. Bu unutkanlık B K'larını büyük ihtimal yere atacağım. Kaşmir paketi alıp tekrardan item toplayıp devam edeceğiz bu seriye. Bu serinin devam etmesini istiyorsanız bu videoya like ve yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bu arada çekiliş sonuçlarımız diğerki videoda. Şöyle, ben bu videoyu çekmek için ticaret camı aldım. Diğer videoyu önemseyemedim çünkü. Ondan dolayı çekemedim. Diğer videoda çekiliş sonuçları açıklanacak. Hepinizden özür diliyorum. Bu videoyu araya sıkıştırdım. Ondan dolayı çekiliş sonuçları aksadı. Herkese görüşmek üzere.